Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hamza Acar'la bugün yağmur yağdı. Taş duvardaydık. Makineyi çektik şantiyeye. Acar Hafriyat'ın veliahtı Hamza Acar'la taşa gidiyoruz. Ya bu havalarda stok yaparsak hava açtığında bize de kolaylık oluyor. Çünkü ocakta sürekli sıra oluyor. Taş sırası. Değil mi Hamza Ustam? Kolay gelsin.
Evet kardeşim, sağ ol, Allah razı olsun.
Lastiğine taş değmesin bak.
Allah razı olsun.
Ayağını gazdan çekme.
Allah razı olsun kardeş.
Ya ben de makinenin reklamlarını yazdırmaya gideceğim. Hino arabasını severiz. Hino sevdiğimiz bir markadır. Gariban işi. Hamza Ustam kaç senedir kamyon kullanıyor ya?
Biz çocukluğumuz verdik bu işe ya.
Gençliğin mi verdi?
Gençliğimiz, çocukluğumuz. Hangi birini sayarsan say. Sadece kamyon değil.
Az, az ba bağırarak konuş biraz. Sesli konuş.
Ya çocukluğumuzu verdik. Sadece hani gençlik artık zaten gençlik gidiyor ha. Ya çocukluğumuzu verdik. Baba mesleği olduğu için.
Oo, baba da kamyoncu.
Baba kamyonculuk var, operatörlük var, traktörcülük var. Her şeyimiz var çok şükür.
Her işe el atmışsın ya. Yaban gülü. Arkadaşlar ön cama yaban gülü yazmış. Yabandan mı geldim be?
Bu da bizim sevdamız işte.
Adı aşk bu eziyetin desene. Ha güzel sözmüş lan.
Ne?
Yazdırayım bugün.
Bunu mu?
Yok. Adı aşk bu eziyetin. Biraz yol videosu olsun dedim kamyonla. Bakayım emek. Emekte çok adamım vardı ya. Var ya, Ali dayım vardı. Şükrü abi vardı. Evlilik Zeki dayı vardı. Tanıyor musun bunları hiç? Tanımıyorsun değil mi?
Ben emeklerimde çalışmadım hiç.
Yok, hepsi kamyoncu ya. Dur kanka geçme. Kanka egzoz güzel ötüyor ama ha. Arkadaşlar camı biraz açık bıraktım.
Egzozu dinleyelim yani. Egzoz sesi tedavi abi.
Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz yani. O egzozu deleceksin gerekirse.
<laughs> O sesi duyacağız.
O sesi o sesi çıkartacaksın ya.
Öyle. Artık işin para kazanma kısmını geçtik de zevk kısmına başlamaya başladık yani.
Evet. <laughs> Hamza abi bu ufak camlarda niye film yok?
Var oğlum, iki, bunda var da bunda yok. Hocamda film var.
Ee, rahat görmek için mi?
Ya ben şöyle bir şey vardı. Bunda da üç numara vardı. Bu kamyonu babama iki günlüğüne verdiydim. O çalışıyordu. Göremiyorum diye kaldırmaktı.
Ya tamam da üç numara çekeceğim, bir numara çek, ince olsun, tatlı dursun.
Ya şimdi
Zaten görünmüyorsun içinde.
şöyle bir şey var. Hani insanoğlu göre göre öğreneceğiz ya.
Yani.
Bir heves ettik cam filmine. Dedik ön cama daha yaptırasım var, tutuyor musun? Dedim ön cam dursun en azından dedim.
Ee, ön cam
Hani bakayım bir cam filminin tadı nasıl diye. Ona göre şey yaparım dedim.
ya
O öyle söküldü. Ondan sonra dedim biraz böyle devam edelim bakalım ne oluyor. Belki başka başka fikirler gelir. Başka başka şeyler gelir. Yapmışken hepsi bir olur dedim.
yani
O yüzden bekliyoruz yani.
ama, ama kanka dolmuşçular gibi mesela şuraya yarım, şuraya yarım çekebilirsin yani, o, o olur. Dolmuşlar yapıyor ya ara, transitin önüne.
Mesela ben diğer arabamıza yaptım. Öbür babamın kullandığı arabayı onu yaptım mesela. Ya yakışıyor da yakıştırıyorum da.
Ee,
Şimdi ne var? Arabamın ee, bakıma ihtiyacı var. Dış kaporta bakımına ihtiyacı var.
ee,
Hani soğuma var. Araba iki bin bir model olduğu için orijinal boyasında soğumalar var.
yani yani yirmi, yirmi iki yaşında araba ya, o kadar olacak ya.
Tabii he, ya diyorum ya ben de hani şöyle bir şey var. Yapmışken bir defa masraf ederim.
Aynen.
Yapacağım şeyi böyle listeliyorum. En sonunda gidiyorum kışın veya hava yağışlı olduğu kısımlarda. Bir araba yaptırıyorum. Ben de her şeyi ona göre planlı projeliyim yani.
Güzel ya, döşemelerin falan güzel ama halılarını falan yenilemen lazım.
Ya halılar falan işte yapılması gerekiyor bunlar.
Ee,
Hani hepsi birden olmuyor.
aynen öyle.
Otobanda giden araba değil, hafriyatta çalışıyor sürekli. Hani tamam e, şöyle bir şey var.
Çamur, batak.
Benim tarafa halı koyuyor mesela. Sen tarafa koyduğum zaman kim insan halıya ayakkabıyla basmak istiyor. Ben de en iyisi böyle yapmak dedim.
Ya geçen gün sedef kaplatırken adam ayakkabıyla daldı makine içine. Dayı dur dedim, ne yapıyorsun?
Evet. Ya diyorum ben hani kamyonda ben şey yapamıyorum yani öyle hani adama sen ayakkabıyla basma çıkar falan demek istemedim.
Ee, abi diyeceksin diyeceksin. Gerekirse
Şimdi niye? Bak şöyle bir şey var. Hani birkaç mazurattan dolayı mesela çamurda çökerde çalışıyorsun. Adam ayakkabısı oraya bırakıyor. İster istemez yağmur şey falan oluyor. Mesela ben de ayakkabımı yağmur havalarını oraya alırım. Ne olur ne olmaz diye.
ee,
O yüzden
Ben daha hiç ben daha hiç kamyonda ayakkabı koyma yerinde ayakkabı düşürmedim de şeyde düşürdüm makinede.
Ha, ilerleyen zamanda illaki bakacağız. Yok işte ayakkabı düşmüyor.
Ee,
Ayakkabı ıslanıyor şeyden dolayı.
ee, arkada.
Mesela ana yolda gidiyoruz ya şu an.
Evet.
Teker hızlı gittiğinden dolayı ister istemez su geliyor.
Kanka oraya paspas vidalayacaksın abi. Paspas vidalayacaksın araya.
Ya yapmadım. Hani şu an bakmadım yani.
Ee,
Alternatifde düşünmedim. Silikon sıkanlar var mesela. Öyle seni paspas yapanlar var.
kanka, e, paspası koyacaksın, vidalayacaksın akıllı vidayla ya.
Ya öyle canım.
O zaman e, teker ne kadar hızlı dönerse dönsün su girmez oraya.
Aynen öyle.
Yaparız ustam. Sen yeter ki bir şarjlı bir de ufak paspas ayarla.
Hepsi var. Ayağın altında iki tane paspasım var. Şarjlı.
Ee,
Arka koltuğunda gezer yani. Bizde led, led hastalığı olduğu için şarjımız, her şeyimiz şarj makinesine dair burada.
aa, ışık olacak diyorsun yani.
Az önce dedim ya, işin artık para kısmı değil, biz zevki kısmındayız. Ha şöyle bir şey var.
Ee,
Şimdi arkadaşlar diyecek, zevkli kısmındasın niye Mercedes almıyorsun diyecek. Bizde de bu sevda yani.
ya e, Hino da bir sevdadır de.
Yine de bir sevda. Ben bu arabadan aldığım zevki bir Mercedes'ten alamıyorum. Ha, tabii ki şöyle bir şey var. Mercedes konfor açısından olsun artı noktaları çok var.
Yani.
Ama bizde de dediğim gibi babadan gelen bir meslek olduğu için bir Mercedes'e heves yapmadık yani.
Allah ona da nasip etsin ya.
Amin inşallah.
Şöyle güzeline bir yirmi beş yirmi sekiz yataklı ya da otuz yirmi sekiz çift çeker.
otuz yirmi sekize daha mantıklı bakıyorum.
Aa evet, çift çeker.
Tabii çift çeker olacak.
Evet.
Niye dersen şimdi kardeş, her şey gittikçe hani yeni dönmek zorundayız.
Evet.
Olması gereken şeyler bunlar.
Arkadaşlar ocağa geldik. Hamza abi yavaş. Yavaş aga yavaş. Savaşıyor mu ya?
Gelelim kuru fasulyenin faydasına.
Abi Bmc kaput kaldırmış. Baban diyor ki ocağa diye taşa diye beni gönderdi diye. Kuma diye kendi gitti diye. Dedim sen tecrübelisin ya ondan dur dedim. <laughs> Ona, ona söyle dedim, kuma sen git taşa o gitsin dedim baban.
Ya
Oğlum adam yaşlı adam, bırak o rahat yola gitsin.
yok bak ben sana bir söyleyeyim mi? Ben hani o an yok kolay işe ben gideyim ona zor işe o gitsin öyle bir şey yok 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 yok.
Şaka diyorum lan ben esprisine dedim ona.
Şöyle bir şey var. O şimdi ben oradan bekliyordum ya.
Ee,
Taşta sıra yoktu tamam mı? Baba sen taşa git aşağıda aktan kum çekiyordu.
ee,
Dedim hiç beklemezsin dedim. Zaten severim çalışıyorum dedim.
ee.
Abi o buraya çıktı. Burada taş bitmiş.
<laughs>
Hani ben olsam direkt aşağı inerdim mesela. O da beklemiş. Taşı yükletmiş. Buradan aşağı indi. Zaten fırçamızı da yedik yani.
Evet.
Ondan sonra dedim sen nasıl dersen patron sıkıntı yok, sen yeter ki çalış.
Ee,
O yüzden.
ha, adam bayağı yukarıda lan. Ya şuraya mı gideceksin?
Yok buraya gireceğim. O operatör aşağı iniyor kanki.
Ee, ay maşallah. Adamlar çalışıyor abi. Kanki taşı o kadar inceleme be. Beline beline vur gitsin ya. Makinedeki kim? yirmi iki noktaki yok, tanımıyorum.
Bu Kumrulu abi. Zübeyir miydi?
Ee,
Öyle bir şeydi.
kanka harbi hani burada taş çıkartmak için iki makine az buraya ya.
Yani siz de görüyorsunuz daha, o yüzden demek istedim.
Ee, iki makine
Özkan abi anlatıyorum şimdi. Taş kimi zaman beklemek zorunda kalıyorum bunun gibi.
evet.
Adam yukarı çıkıyor. Adama şimdi bir kamyon için aşağı in demek olmuyor.
Ya şimdi kanka şöyle bir şey var. Burada mesela ocak bizde, ben de ocakta çıraklık yaptım. Taşı abi akşamdan ayarlayacaksın. Bak biz çeneye kırıyorduk bir de, bak çeneye dışarı sattığımız hariç çeneye
Kanka tamam bunlar da şey niye kırıyor? Bak ben sana bir şey söyleyeyim bak. Bir makine de yukarıda var. Yukarıdan aşağı atıyor bu taşları.
ee,
Taşı kırması var, etmesi var. Bir de ha, buranın avantajı şöyle bir şey var. Fasya'ya yakın olduğunda buraya gelmek zorundalar. Hani e, burası daha avantajlı geliyor.
yani
Hem yol mesafesinden hem araç rahatlığından.
aynen aynen düz ayak yani, düz ayak rampası yok.
Ha, tek sıkıntımız düz ayak. Tek sıkıntımız işte araç sayısı fazla olduğundan taş yetişmiyor buraya.
Ee,
Ben hani bir günde ben dün hesap ettim on üç kamyon seferi ediyorduk burada. Bu bize iki, iki makineye yetiştirmeye çalışıyorduk.
kanka buranın hakkı bir kırk tonluk.
Buranın hakkını ben sana bir şey söyleyeyim kardeş. İki kırıcılı makine koyacağım buraya. Hiç de arkasına bakmayacağım.
Kanka kırıcılı makine bile olsa aktarma işi var kardeşim. Yani aktarma işi var ya. Şimdi biz konuşuyoruz bol keseden ama aktarma işi var burada. Bak şimdi yol nerede? Şimdi yukarıdan yol vursan orada büyük büyük taşlar var içinde. Burada büyük makine şu yukarıda duracak abi. Ne kadar varsa atacak atacak aşağı.
Abi yol gidiyor yukarı.
Zor abi zor. Ocakta ocakta akşama kadar çalışmak zor. Ben ben çıraktım.
Abi bir de hava sıcaklığında.
Ben çıraktım kanka o, hani ocakta yok ya. Hani Allah kolaylık versin çalışana. Tabii herkes kendi işinin ehli olmuş. Yani bu adam ocakta çalışıyor ama bu işi artık tecrübe edinmiş. O adama kolay geliyor.
Evet.
Şimdi bana mesela piyasa işi çok kolay geliyor.
Ya öyle canım.
Niye? İşin gideri belli, akışı belli, ne yapılacağı belli.
Kanka iki yüz yirminin yanında bir de L C yazıyormuş la. Dur. Onu unuttuk ya. Ha şu kamerayı tutsana. iki yüz yirminin yanına bir de L C yazalım. Nerede bu iki yüz yirmi yazısı? iki yüz yirmiyi şundan not almıştık değil mi? otuz beşe on beş.
Orada hepsi yazıyor kanki.
Kanka hepsine bak, öz mühendisi yazmışım, H M K'yı yazmışım maşallah. Hidromek. Bu iki yüz yirmi yazısı ya. iki yüz yirmi. Hazır L C'ye bakayım. L C ondan bir tık ufak.
Şey H M K ile aynı şu şeyde bak.
Ha, değil mi?
Tabi. Sadece boyu kısa. H M K'nin boyu kaçtı?
Hazır bak.
yirmi miydi?
E, boyu yirmi, genişliği, yüksekliği on iki.
Tamam. E, L C'yi de aynı şeyde yaz.
Hazır bakayım. He, yükseklik yine aynı on iki.
Aynı. He, o genişliği de on iki yaz.
E, sadece L,
Genişliği de on iki.
yedi, yedi santim olsun ya. Dur şuraya yapayım onu da. Ya şunun içine ufak yine yapayım şuraya.
Dur dur ya.
L C.